Merhaba arkadaşlar. Sizinle bir gün masal yapacağız. Babaanne dede hamur yap demiş yuvarlacık. Babaanne de bir tane un koymuş. Sonra bitirmiş. Ve pencerenin yanına koymuş. Ha, soğusun diye. Sonra hamurcuk kaçmış. Sonra merhaba tavşan demiş. Nereye gidiyorsun böyle? Ben senden kaçacağım herkesten. Tamam, o zaman ben gidiyorum. Ben de gidiyorum. Merhaba hamurcuk, nereye gidiyorsun böyle? Ben herkesten kaçıyorum. O zaman ben de gidiyorum. Merhaba. Merhaba hamurcuk, nereye gidiyorsun böyle? Ben herkesten kaçıyorum. Bana şarkı söyler misin tilki? Tamam. Ya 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 ya. Duymuyorum. Biraz yakından gel. La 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 la. Ham. Yedim işte seni. Dört tane arkadaş varmış. Bu gay, bu ayı, bu tavuk, bu tilki. Onlar bir tatile gitmeye karar vermişler. Önce şuraya, sonra şuraya, sonra buraya. Yaşasın. Maceraya gideceğiz.